Dedik ki şeye gelir, gel biz çift çiftliyoruz. Ne kadar dedim?
Çok komikti.
Vallahi 25-30 metre var. Ya dedim kuyu olmasın. Bir baktık ki kuyu bir delik düşmüş oraya. Sonra arkadaşlar geldi bir hafta. Zaten mezarların çoğunu biz çıkarttık da.
Ama ben iki tarafına tutmuyorum.
Diyorduk sırf.
Ne yapacağım biliyor musun?
Sonra başlıyorduk kazmaya gece.
Kraniyum var yine.
Ama aynı ekip değil mi?
Kraniyum, omurlar. Şimdi omurlar. Evet. Bu. Sahipsi nerede bunun? Bunları ister misiniz? Yok. Bu buranın. Bu Atlas Aksis yalnız ona ait değil. Küçük.
Evet.
Bu çocuk, bu erişkin. Burada iki birey var.
İki birey mi?
Şurada ikiden fazla birey var burada. Öyle söyleyebilirim size.
Şunlar da aynı değil.
Evet. Mesela şu çocuk. Şu çocuk.
O çocuğun ne bölgesi? Koksisi, kuyruk sokumu. Şurası. 1, 2, 3, 4. Bu çocuk. Şu çocuğa ait. Şunlar. Bu erişkin.
Arkeogenetik çalışmaları yürütüyoruz. Bu bağlamda üniversitemiz Bilimsel Araştırma Projesi zaten projemizi destekledi. Burada yaptığımız çalışma eski zaman hastalıklarıyla yeni zaman hastalıkları arasında yöresel farklılıkları karşılaştırmak. Kemiklerden, eskiden kemiklerden, kazılardan elde edilen kemik buluntularından DNA izole ederek bu yörede yaşanmış olan eski hastalıklara dair bilgiler elde etmeye çalışıyoruz. Elde ettiğimiz şu anki bulgular gerçekten Bilal Hoca'nın söylediği gibi umut verici sonuçlar oldu. Bizi sevindirdi. Böyle çalışmalarımıza bu bağlamda elimizde geldiğince devam etmeyi amaçlıyoruz.
Bu parçalanmış tabii, yani çok fazla bir şey söylenilmiyor yani bakıldığında. Tortular alıyoruz. Açmaya çalışıyoruz.
Projemiz 1,5 yıllık bir proje. Yaklaşık 6 ayını tamamladık. Dönemsel olarak dönem dönem ben onlara çok hakim değilim. Dönemsel kalıntılar, iskeletlerin çıktığı yerlere ait bilgileri Bilal Hoca arkeolojik olarak tanımlıyor buluntularla birlikte. Kronolojik veriyi o sunuyor kendisi. Ve çıkan iskeletlerdeki hastalıklarda belli başlı kan hastalıklarına ait ve mutasyonları tanımladık. Tabii 3-5 örnek olduğu için acaba popülasyon genelinde de daha fazla örnek elde edersek bu mutasyonlara daha fazla rastlar mıyız diye çalışmalarımızı bu doğrultuda devam ettiriyoruz. Şu an kan hastalıklarından bazılarında işte bizim tanımladığımız mutasyonlar yaklaşık Bilal Hoca'nın kronolojik olarak tanımladığı Roma ve Bizans dönemine ait bulgularda da, iskelet bulgularında da aynı mutasyon türlerine rastladık.
Mesela şu.
Yine kutsal alanda antik dönemden günümüze yapılarda arkeolojik kazı, restorasyon, konservasyon çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Tüm bu çalışmaların yanı sıra diğer yürüttüğümüz araştırma çalışmaları ve desteklenen projelerimiz de var. Onlardan birisi de Tıp Fakültesi ile birlikte, Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi ile birlikte yürüttüğümüz çalışmalar. Bu çalışmalarda bizim kazılarda bulduğumuz hayvan ve insan iskeletleri üzerindeki hastalıklar ve o döneme dair bir takım ciddi araştırmalar yapıyoruz. Onu Tıp Fakültesinden Aylin Köseler hocamla birlikte bu çalışmaları yürütüyoruz. Üniversitemizin bilimsel araştırma projeleri birimi de bu çalışmayı destekliyor. Şu anki aldığımız sonuçlar çok sevindirici ve heyecanla açıkçası devam ediyoruz. Sonrasında bunlardan hem antik döneme ait güzel sonuçlar hem de güzel yayınlar çıkacak çalışmayı yürütüyoruz.
Bu böyle gelecek. Bu nereye